Arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle Boralo modla savaşacağım arkadaşımla. İşte bugün oyuna katıldı. <clears throat> İşte modumuz bunlardan var. Savaşınca görürsünüz bunlar ne işe yarıyor.
Oğlum elindeki silah ne? Çok tehlikeli duruyor.
Bu mu?
Ellik silah mı?
Ben bunu ustadım, biliyor muydun sen?
Biliyordum biliyordum ama şu anda de savaşmalı değiliz. Sadece envanterini doldurmalısın.
Arkadaşlar, şimdi bunlardan alayım. Bu lazım. Oh, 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 oh. Evet bu. Bu ne?
Of, ben Allah beni kahretmesin. Ben onun
Yaptım sana. Bak ne iksir oldu.
Taş fırlatma iksiri. Ne mi? Yavaşlık iksiri. Ben yavaşım. Orospu. Yavaşım ben.
Değilsin.
Yavaşlatıyorsun.
Şimdi bana bu lazım.
Senden bir şey soracağım. Sorabilir miyim?
Evet.
Ben bir şeyin yerini bilmiyorum.
Söylemeyeceğim.
Orospu evladı. Ben seni mezara tıkacağım. Lan sessiz.
Şimdi bana
Allah kahretsin ben.
Bu lazım. Bu lazım.
Yes be, buldum.
Aha. Buldu lan. Bu lazım. Dur dur dur. Bu.
Oğlum benim envanterimdeki nereye gitti? Vay orospu. Gitti.
Bunları aldım. Bu çok lazım bana, çok ama çok. Bu hangi kimin silahı biliyor musunuz? Player.
Kimin? Hangi?
Player.
Bu mu? Wow, çok güzel ha bu.
Uçurur, uçurur.
Bunu da sen hesaplarsan uçurur.
Evet. Arkadaşlar, şimdi önemli şey var burada. Bunun Ne olduğunu biliyorsunuz.
Dur bekle bana bak. bak bana. Ha, orospu.
Bunun ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun adı Mob Picker.
Ya bunlar ölüyor. Bunlar mezarını aç. Bir de şu orospulara çıkarsana.
Tamam.
Orospu evladı seni bağlarım.
Bekle.
Ha, ikisi de bir. O zaman pek bana lazım değil ama.
Ne oluyor bende? Bana bak.
Alev fışkırıyor. O ne ya? Alev fışkırıyor. Aman
Arkadaşlar, bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Gerçekten de unutma ya.
Oldu mu?
Allah. Kahretsin. Ben onu aldım, alamıyorum, almadım.
Bu lazım bana. Sonra bu lazım. Bu da lazım. Oldun mu?
Elimde bir şey var mı benim?
Hayır.
Tamam. Oğlum yapma. Yapma, hayır.
Tamam, tamam.
Olmuyor. Hileci.
Yapmadım be, yapmadım.
Hileci yapma.
Tamam.
Hile yapıyor
Arkadaşlar. <clears throat> Hadi başlayalım.
Oğlum buraya gel lan. Buraya gel lan. Buraya gel. Bana ne oluyor? Aa, kendimi örslerim. Allah.
Yes be, yes.
Seni kaldırırım örslerin altında. Kaldırırım. Aldın mı sen? Al, ayırı demiştim.
Tamam tamam.
Hayır, ben oyundan çıkıyorum.
Niye?
Hem envanter koru yok.
Yapacağım lan, yapacağım. Sen o şeyleri al. Elindeki şeyleri.
Öleceğim. Ben nasıl alayım? Orospu.
Benim yanıma gel.
Ben nasıl varayım? Ben ölüyüm, ölü.
Ölü.
Evet. Ben hiçbir şey kımıldayamıyorum. Kımıldayamıyorum. Bana Celestial Sword'la vur. Anlıyor musun? Vur. Vur. Ben eski halime dönmek istiyorum. Yürümek istiyorum. Ben örsün altında kalmıştım. Vursana. Vuramıyor. Envanter koru yap.
Yaptım. Her şeyini aldın değil mi?
Evet. Aa, bu ne ya?
Ne oldu?
Orospu.
Ne oldu?
He, bu kılıç taplamıştın ya, onun eşyası. Orospu eşyası.
Başladım.
Dur bekle.
Tamam tamam, düzelteceğim.
Enen.
Düzelteceğim, dur.
Orospu ya. Kendim düzeltirim. Bekle.
Sen oyna, yeniden gir. Benimki de vurulmuyor. Üste bak bak bak. Yeniden gir. Yeniden gir.
Aldım.
Çocuğu.
Horospi benim kollarım varmış be.
Ya çok var. Kollarım var ya bir çırpıda vuracağım alacağım. Vuracağım alacağım. Tamam bir şey geldi. Bir şey yok, senin kafanı kopartırım.
Gir. Gir sen gir. Ölümüne gir.
Evet, çok güzel şey yapabilirsin.
Evet.
Senin hırsların altında var.
Bakın. Başlayalım. Arkadaşlar 1-0 oldu.
Yapma. Ben oyuna az önce girdim. Bunu aldın mı sen? Orospu.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben az önce oyuna girdim.
Kafası gitti. Kafası. Kafa.
Al orospu o zaman sen de.
Lan.
Yara. Al bunu da.
Lan.
İşte gitti.
Gitmedim.
O zaman ben neyi aldım şu anda?
Mo piker.
Yok, bunu alamadım.
Öl lan.
Oğlum.
Ben düzelt.
Nasıl? Ben nasıl seni düzelteyim? Ben kafam koptu. Salak mıdır nedir?
Düzelt.
Düzeltemem. Ben nasıl düzelteyim seni?
Düzelt.
Orospu. Nerede?
Düzelt.
Eserinin altında mı kaldı? Yeniden düşürdü, ne var? Bu tamamdır, bitti.
Lan kendi kendime vurdum ben.
Yes be. Artık yani öyle. Bana bir şey yapamazsın. Beni yıldırım bile tutamaz.
Of ya arkadaşlar. 2-1. Ben düzelt artık.
Dur bekle. Ben seni mezardan çıkarmam.
Ben oynamayacağım.
Allah. Yanlış aldım.
Düzeltecek misin?
Ben seni mezardan çıkarmışım.
Düzeltecek misin?
Hayır.
Tamam.
Buraya gel. Orospu.
Sen hileci beklesen. Bir kere bile düzeltmeyeceğim, beklesen. Bir kere.
Gel düzelteyim, tamam.
Bir kere bile düzeltmeyeceğim. Bekle lan sen.
Al aldım.
Beklesen.
Düzelttim.
Düzeltmeyeceğim.
Oğlum orospuluk yapma, ben seni düzelttim.
Göreceğiz.
Orospu ya. Onu değil, beni vuracaksın. Ben bir orospu bağladı.
Arkadaşlar bunu yendim. Bunu yendim.
Nasıl yani? Gel yani sen erkeksin, gel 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 gel. Hayır. Sen onlarla yapamazsın dostum. Erkek senin karşıma çek. Ne oldu?
Düşmedi ki.
Evet.
Sen de.
Beni göremezsin sen.
Ya yes be. Artık ölüm var.
Senin ölüm vaktin lan.
Hayır olmuyor. Hilelik yaptın. Hile yaptın. Yapmadın mı hile?
Yapmadım.
Yapmazsın benim yanıma gelmiyorsun.
Tamam, düzelt beni.
Düzeltmeyeceğim. Sen ben salak mısın? Ben mezardayım.
Düzelt.
Düzeltmiyorum.
Düzelt.
Düzeltmiyorum.
Tamam. Ben de seni
Düzeltme sen düzeltme. Göstereyim.
öldürürüm. Öldürürüm. Öldürürüm.
Öldür. Bana ne?
4-1. Arkadaşlar haksızlık yapıyor bu.
Ben de öldürürüm, ne var?
Arkadaşlar 5 dakika ben bunu bir <laughs> eşek gibi yapayım. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Eşekten bile çok kötü vurdum lan.
Allah. Ben gel gel, tamam düzelteyim. TP yap.
Çok kötüsün lan.
Sen de kötüsün.
Allah senin rızanı versin, cezanı versin.
Yap beni. Oğlum benim hala körlüğüm gitmedi ki.
Ölmen lazım.
Yok ya.
Evet ya.
Orospu toprak olmuş. Hı. Toprak olmuş.
Arkadaşlar bu
Çok.
öldürdüm. Düzelteyim şimdi seni.
Düzeltemiyorsun ki. Bana şimşeğini tutturacağımı sanıyorsun.
Evet.
Ha ben
Öldürdüm. 5-1 arkadaşlar.
Ne bir araya.
5-1. Arkadaşlar bu bir noob biliyorsun.
Senden değil. Senin kadar değil değil miyim?
Ne yaptın lan bana, ne yapıyorsun? Tutturamazsın ki, tutturamazsın ki.
Tutturursam ne olur?
Tutturmazsan ne olur?
Tutturursam ne olur? Al o zaman tutturdum.
Ben de yaparım. Ne var sende oldu. Aa, şimşek diyorsun. Sen orada kal da gör gününü. Orospu.
Tamam, düzelteceğim, bekle.
Bende bir şey yok. Yes, ben öldüreceğim.
Sen de kımıldamıyorsun. Elin kolun bağlı.
Kolum bağlı. Oğlum bana ne yapıyorsun? Orospu lan.
Düzelttim seni.
Çok güzel düzelttin. Aa, ölüyorum.
Evet düzelttim. Sen de beni düzelt.
<laughs> Ne oldu dostum? Senin de ölmen lazım o zaman.
7-1 arkadaşlar. 7.
7-2 diyeceksin herhalde.
Evet arkadaşlar. Bir saçma oyun 7-2. Kaçağa bak, bu kaçağa.
Sensin kaçak oğlum. Ben bunda benden iyisi yok.
Ne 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 ne?
Sen beni yapamazsın. Allah çok korktum. Yapmayın bana böyle şeyler. Neye geliyorsun ya? Vur vur dışarı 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 öldür.
Ben ölmeyeceğim ki.
Ölmezsen ölme, bana ne? Benim kolum bağlı. Bana hiçbir şey olmaz. Sana olur beni yan. Bana yapma. Hayır olmaz.
Düzeltmek istedim, düzeltmek istedim.
İtirazım var. Düzeltmek istedin ama.
Tamam. O
Yapma. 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 Tamam.
tamam. O şey değil, şey değil.
Yapma dedim. Yapma. Yapma.
Yaptım ben sana. Sadece düzeltmek istedim lan.
Düzeltmek istediğinde öldürmek mi istedin?
Bilerek yaptım.
Evet.
Tamam lan, seninle bir daha oynamayacağım ben Minecraft.
Hadi düzelteceksen düzelt. Zaten ölüyorum.
9-1 arkadaşlar. 9-1.
Oğlum buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Arkadaşlar koş.
Çok güzel kaçıyorsun. Ya Rabbim ben yapamayacağım gibi konuşuyor ya. Benim sinirlerim tepeme çıkıyor.
Evet arkadaşlar 11.
Ya.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Sapladım. Sapladım. Kılıç sapladım.
Saplamadım.
Sapladım. Kılıç.
Saplamadım, saplamadım. Arkadaşlar bu bir noob, size söylüyorum ki.
Ne zaman? Ne yapsın?
Her zaman.
Gel buraya, gel buraya, buraya gel. Orospu öldü.
Evet.
Öldü, öldü. Yok.
Ölmedim. Aha ne oluyor lan?
Al o zaman ölmediysen. Ölmedin mi? Al o zaman göster bize. Ölmediysen.
Evet, yaptım, gücümü gösterdim sana. 12-1. Tamam, düzelteceğim. Bir şey yapma bana. Öz düşürme, düzelteceğim söz. Tamam mı?
Yok sözün. Sen beni düzeltmedin az önce. Şey
Ben düzelteceğim dedim. Düzelteceğim dedim. Düzelt beni. Vurmak pikirla. Vurma pikirla.
Mopike?
Ha, resetting sword'la oldu.
Zaten ölecek. Vur.
13 1 13 3.
Ne yap?
Hiçbir şey abi.
Abi. Ben oyundan çıkıyorum abi. Abi. Oyundan çıkıyorum, tamam mı abi? Abi tamam mı? Abi tamam mı?
<laughs> Gel lan buraya.
Yapmayacağım artık. Hayır, tepelemek yok.
Ben TP'lemeyeceğim. Ben TP'lemeyeceğim ki.
Tepeleme sen. Tepeleme sen böyle kalırsın. Bana hiçbir şey olmaz. Allah'ım. Oyun yendi.
Bir kez yenmiş. Bir kez yenmiş.
Oyun bitti oğlum sana göre.
Bitmedi.
Bitmez.
Bitmedi.
Bana hiç.
Erkek sen çık karşıma.
Çıkmam.
Çık.
Sen öz suyun altında kalmıştın ki. Dostum. Ne dostum?
Yapmayacağım söz. Yapmayacağım söz.
Düzelteyim mi? Rüyanda görüyorsun. Tam bir rüya perestsin. Artık sen öyle durursun. Yukarıya aç ha. Kendini mi öldüreceksin? Öldür oğlum. Ben nasıl düştüm? Ben düşürmedim.
Benim de var.
Ne var? Ama sen topraksın. Bana bir şey yapamazsın.
Haydi düzelt.
Düzelttim. Ben sana söylemeyin.
Düzeltmedin.
Yapmayacağım.
Ben de yapmayacağım.
Yapma, bana ne? Ben korkarım ya Allah.
Düzelt.
Yapmayacağım oğlum.
Düzelt.
Anlıyor musun? Yapmayacağım.
Düzeltecek miyim?
Düzeltmeyeceğim. Tamam ulan.
Hatırına kıramadım.
Düzeltmeyeceğim. Düzeltmeyeceğim.
Ben seni düzeltmedim mi şu anda?
Sen beni düzelttin mi?
Evet. Alem. Onlarla boş boş işler onlar. Onlarla bana hasar verebileceğini mi sanıyorsun?
Evet.
Yok oğlum, sen bunu göstereceğim ben sana. Orası çok yap. Neymiş? Şu kafamı açıyor. Bak. Gelme orospu. Düşürürüm bu. Al orospu evladı.
Oh.
Vuramıyorum ki. Taser'la sıksam. Yes be. Bana ne, sen de taser'la sıkalırsın. Düzeltmem. Düzeltmezsen bana ya. Aa dostum, kıyamıyorum ben sana. Yapamazsın ama.
Güzel.
Sen beni çıkardın, teşekkür ederim ama ben seni düzelteceğim diye söz verdim. Beni duymuyor, bilmiyorum.
Tamam, sen bir erkek sözünde durmaymış. Tamam, bekliyorum.
Mezara içme şeyini verirsen belki.
Vermeyeceğim.
Belki ama.
Vermeyeceğim.
Allah kahretsin.
Düzel.
Ben de olacağım.
Düzel.
Sen beni düzeltirsen belki.
Hayır, sen beni düzeltmedin ki. Ha, şimdi sen.
Düzeltmedin mi?
Ben de sana söz vermedim ki.
Tamam ben düzeltmedim.
Düzelteceğim, neredesin?
Göstereyim mi? Dünyanın kaç bucak oldu.
Aldım.
Düzelttim.
Allah. Çok kötü oldu. Senin kolların gitti.
Göreyim.
Gel bak.
Aa senin ağzını.
Açmayacak mı orası? Açamıyor muyum ben böyle?
Hayır.
Benim elimde şey açmam yasağı.
Olsun. Düzelt.
Bana ne, düzeltmeyeceğim. Kollar kolsuz abi. Ha, varmış ama. Alayım.
Düzelt.
Tamam. Tamam mı? Al dostum. Gel gel gel. Gel orospu. Yine dedi. Orospu şeyi ne? Nereden çıktı bana? Bana nereden çıktı o? O bana verdiğin o şey neydi? Al orospu.
Şimdi ben bu silahı kullanmayayım dedim, kullanırım.
Dostum, dostum. Orada burada çıkarayım. O kadar sen gelmeyebiliyorsun.
Düzelteceğim, bekle. Düzelteceğim. Bir şey yapma. Tamam, yapacaksan düzeltmeyeceğim.
Dostum. Oy, ben de biliyordum bir günler gelecekte. Sen adam gibi adam olacaksın. Oğlum şurada bir sohbet ediyoruz. Ediyorduk. Orospu. Al orospu. Ben de yaparım. Al.
Ama sen öldüreceğim, bekle lan. Bekle lan, öleceksin lan. Öldürdüm. Lütfen.
Düzeltmeyeceğim artık.
Ben seni düzeltirsem.
Düzeltme. Artık çok. Yes be, iki kez öldürdüm. Kaç kaç? Kaç kaç? Ha? Ha? Ne oldu? Kaç kaçtı?
21-13.
21-13.
23-13. Tamam, düzelt lan. Yeter artık. Takipçilerin hoşuna gitmez bu. Güzel.
Ben nasıl düzelteyim oğlum? Oo, abi sen de mi? Öldü. Gel lan, ben de yapacağım onu. Allah, ölsü giriyor. Oğlum bana vurma lan onunla. Orospu evladı. Orospu. Ben bunda benden iyisi yok oğlum. Vurdum. Bağladık ki. Oğlum neden bana TP yapıyorsun?
Düzel. Düzelteceğim, bekle, hiçbir şey yapma.
Yes be.
Ne oldu be?
Çok güzel bana. Yes be dedi.
Lan kendi kendimi öldürdüm lan.
Kaç kaç.
Ne yaptın bana? Ne yaptın bana? Güzel.
Neden vuruyorsun?
Düzelttim.
Oo. Benim kılıç yetmiş.
Abi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kazanan kim o? Kim oldu?
Tabii ki de ben şu an sen önünde toprak duruyorsun.
Yorumlara. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Tamamdır, toprak duruyorsun, ben kazandım.
Hayır.